Evet arkadaşlar, bugün size ateş efekti on dokuz buçuk milyon veren e, bir Mi Gatito çekilişi yapıyoruz. Bir dakika. Hadi abi. Neyse arkadaşlar, bir Mi Gatito çekilişimiz var. on dokuz milyon. Katılmak isteyenler yorum atabilir ve kullanıcı adını yazabilir. Benim adım şu yazdığım şey abi. Artun Baba Pro sıfır seksen üç arkadaşlar. Bu, bu e, böyle evet, bu hesaba istek atarak bu Mi Gatito'yu kazanma çekilişine katılabilirsiniz. Zıkkım girmedi. Bu ne alaka oğlum ya? Tamam. Arkadaşlar böyle e, on dokuz milyon veriyor ateş efekti. Böyle. Bu arada size bir taktik vereceğim. Üşengeçlikte bir numaraysanız bu taktiği kullanabilirsiniz. Arkadaşlar duydunuz. E, kullanıcı adınızı yazabilirsiniz yorumlara ve yazdım. Bu kullanıcı adına istek atıp bu Mi Gatito çekilişinde bulunabilirsiniz. Hadi B B.